Пусть пахнет. Я знаю, ну вот я потом тогда вот Да нет, нет.
Abone ol. Ya arkadaşlar abone ol, like hepinize bay bay diyorum ama olun. Arkadaşlar baksanıza ben ne yaptım?
Оно что у меня одно все время открыто.
E şimdi yeni sezon
А я перекладываю.
yeni sezonda şey yapacağız. İlk beşi söyleyeceğim.
А то вдруг ты ремонтом займешься.
yirminci yirminci takım ne oluyor? iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonda yirminci Fener <laughs> olabilir mi?
Я заниматься ним я ж не буду ремонтировать. Я как ремонтом? Я ж я ж ремонтировать-то сама не буду.
Samsun.
Нет, ну вдруг эти люди придут. Ну, придут, придут.
dört takım kime düşecek? dört takım kime düşecek? yirminci Samsun oldu arkadaşlar. on dokuzuncu takım.
Потом, значит, собираться будет.
on dokuzuncu Gaziantep mi Hatay mı bence? Gaziantep kümeye mi? Ne? Kümeye düşmez ya Gaziantep. Gaziantep bir güçlü takım.
А мальчишка постригся и стал такой, как обыкновенный.
on sekizinci Konya düşmez hiç. Kasımpaşa düştü.
Без своих этих кудлатых волос.
Ve son kümeye düşen takımımız.
Они уже не знают, что только им придумать, чтоб только как-то разнообразить.
Son düşen takım. Aa! Kim?
Чтоб обратить внимание, уже не знают, что придумать.
Başakşehir mi? Başakşehir. Aha. Oha. On altıncı Başakşehir oldu. Ama bence olmaz ya. Arkadaşlar bu sesi duyuyorsanız bu ses benim bir videom var. Daha çıkmıştır. Ayaklarımı bantladım videosu Alanya on beşinci. Şu an iç yerde yatıyorum.
Вставай тебя.
Koridorun orada.
Прилетит уже.
on dördüncü Sivas mı?
Нет, ничего такого. А,
Aa durun bir şey unuttum.
ну да.
Ki, düş, düşen takımları sileceğim. Hatay'ı ben niye sildim? Of, resmi kaldır kalemimiz.
А Лена там опять написала, не забыл ли он про меня, твоему туркмену, таджику.
Seç bir resim. Galeriden bir resim se-
Что там у тебя такое стучит? А, ясно. Ну вот.
Hatay'ı koyacağım ben.
С Оксаной, с Леной буду
Tamam arkadaşlar bakın bu renk Hatay Spor yazacağım. Hatay Spor.
пятница сегодня.
Hatay Spor.
Детский сад, которая
Düş. Başakşehir'i siliyorum vardı.
воспиталка.
Samsun'u da siliyorum. Kasımpaşa'yı da sildim. An Alanya'da oldu.
Не может,
Ve Antalya'da oldu sanki. Ya da Sivas mı oldu?
Господин спортя.
Sanki böyle. Bir de Hatay düştü. Dur. Ah, bilmiyorum ya. Silmem gerek hep. Oyunun şeyini yapmam gerek he. Pendik Spor on dördüncü mü olacak? Konya durun. Konya doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, on üç, on dört, on beş. Yine sayayım. bir, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç takım kaldı. Konya'yı saymadım. Konya'yı bir sileyim. Fener'in ne yapayım ben ya? Konya. Gene bir deneyeyim Hatay'ın şeyini koyma, koymayı deneyeyim. Olmadı. Bunu sildim. on ikinci olan takımımız on, yok on üçüncü. Ya ayağım acıyor. on üçüncü Trabzon mu? Tra ah, Ankara. Arkadaşlar ben bunu da biz Ankara'yı sildim. on birinci Kayseri. Kayseri ile Ankara gidiyor. Ankara ve Kayseri arkadaşlar, bu bir dönsün. Oyun ya bu oldu. Arkadaşlar ben şimdi nerede? İstanbulspor onuncu olmuş. Ve İstanbul çıkmamış mıydı? Tamam İstanbulspor bay. Ya. Ya bu ne ya? Ya bıktım. Arkadaşlar ben şimdi bu biliyorsanız beş beş şey yaptım. Buradan yani çok zor yaparım. Baksana. Oha! Ha! G S dokuzuncu. Arkadaşlar G S dokuzuncu olmuş. Silmeyi unutuyorum iki saat.
Gece dokuzuncu ve sekizinci Pendik. Ay silemiyorum ya. Pendik. Pendik. Pendik Spor. Neredesin Pendik? Sekizinci takımımız Adana Demirspor. Adana'yı siliyoruz. Yedinci olan takımımız. Yedinci olan takımımız Hatay. Büyük başarıyla. Hatay yedinci takım oldu ve altıncı. Altıncı Trabzon. Altıncı Trabzon oldu. Ve beşinci. İlk beşinci. İlk beşinci, beşinci takımımız Karagümrük, Rize, Sivas. Nerelere kadar gitti ya? Sivas. İkinci kim çıkmıştı? Sivas değil mi? Sivas. Aa, kim çıktığını iki saat unutuyorum. Üçüncü, dördüncü Beşiktaş olarak konferans ligine gidiyor. Yok, üçüncü olarak Avrupa'ya gidiyor. Yok, konferansa gidiyor. Böyle. Aa, dur, Beşiktaş silmeyi unuttum. Yok, dördüncü olmuş Beşiktaş. Şampiyon kim olacak ya? Şampiyon Rize olsa delireceğim ya da Karagümrük. Karagümrük eğleniyor ve üçüncü olarak Karagümrük Avrupa Konferans Ligi'ne gidiyor ve Avrupa'ya giden takımımız ve Şampiyonlar Ligi'ne giden takımımız belli oluyor. Oo, ne ya? Oo. Arkadaşlar üç kere çevireceğim. Çünkü şey hmm, üç kere çeviriyoruz sonuncuyu. Onu söylemeyi unuttum.
Ve üçüncü defa hangi takım çıksa yeniliyor. Ve son. Acaba hangi takım çıkıyor? Fener mi? Arkadaşlar bize şampiyon oldu. Ve sıfırıncı olan takımımız, sonuncu olan tak ay birinci olan takımımız Rize Spor, alkışlayarak alıyoruz. Arkadaşlar abone olun, like atın. Hepinize bye.
Шуметь ему. Ну, я поняла.
Bye.